Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte rivayet olunuyor ki Kâle üsriye bi leyletel mi'rac ile semâ ferâeytu meleken. MİRAÇ gecesi göğe kaldırıldı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Diyor ki ben orada bir melek gördüm. Lehu elfe yedin, 1000 tane eli var. Likulli yedin elfu usba'. 1000 tane elinin her elinde de 1000 parmak var. İşte 1000'le 1000'i çarpman lazım şu an. 1 milyon mu yapıyor? Yani o kadar parmağı var. Allah Allah. Ve huve yuhasebu ve yu'uddu bi tilkel asabi'. O parmaklarla o melek bir şey hesap ediyor. Böyle bir hesap yapıyor. Fekultu li Cibril. Resulullah Efendimiz Cebrail Aleyhisselam'a sordu. Men hâzel melek ve men lezî yuhasibu. Bu melek nedir ya Cibril? Neyi hesap ediyor böyle? Bu kadar da parmağı var. Acayip yani. Kâle hâzâ melekun muvekkilun alâ kadril matar. Bu melek yeryüzüne düşecek yağmurların miktarlarını, damlalarını hesaplıyor. Yahfazuhâ kem kadreten tenzilu mines semâ ilel ard. Semadan göğe, efendim semadan gökten yere kaç damla düşecek onun hepsini biliyor. Fekultu li melek diyor Resulullah. Resulullah bu sefer meleğe soruyor. Diyor ki ente te'alemu iz halakallahu dünya kem kadreten mines semâ ilel ard. Allah-u Teala dünyayı yarattığından beri gökten yere kaç damla düştü biliyor musun diyor. Efendim. Fekale ya Resulallah, melek cevap veriyor. Diyor ki seni hakla gönderen Allah'a yemin ederim ki yaratılmışlıklar arasında benden başka kaç damla yere düşüyor bilen yok diyor. O melek. Sadece ben biliyorum diyor. Yere kaç damla düşüyor, denize kaç damla düşüyor, karaya kaç damla düşüyor. Ümran diyor. Ümran, Ümraniye, şehir. Şu anda da Ümraniye var. Ümran şehir demek. Şehirlere kaç tane düşüyor, bostanlara kaç düşüyor, kabirlere kaç damla düşüyor. Sadece ben biliyorum diyor. Şimdi bu meleğin kaç parmağı varmış? 1 milyona aşkın parmağı var. Yeryüzüne yaratıldığından beri kaç damla yağmur düştüğünü bu melek biliyor. Resulullah diyor ki onun bu hıfzından, bu hesabından şaşırdım diyor. Hoşuma da gitti diyor. Sonra diyor ki melek, ya Resulallah peki sana bir şey söyleyeyim mi? La akdiru aleyhi bima indi minel hafiz. Bir şey var ki ben onu sayamam, onu aklımda hıfzedemem, parmaklarım onu saymaya yetmez diyor. Allah Allah. Sıkı durun bak. Resulullah diyor ki eyyü hesabın huve. O hangi hesap ki senin bu kadar parmağın olmasına rağmen sen sayamıyorsun? Neymiş bakalım o? Fekal. Çok önemli bak. Kavmun min ummetike. Senin ümmetinden bir kavim. Yahdurûne mecma'an. Toplanmışlar. Biz de şu anda toplandık. Belki bu videoyu kaç kişi izleyecek şimdi? Değil mi?
Feyuzkeru ismike indehum. Onların katında senin ismin geçiyor ya Resulallah. O kavmin, o cemaatin yanında. Feyusallûne aleyk. O kavim hep beraber sana salat ediyorlar. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. La akdiru ala hasri sevabihim. Vallahi benim 1 milyon parmağım olmasına rağmen o salavatın sevabını saymaya güç yetiremem diyor. Öyle bir salavat ki bu, onun sevabını 1 milyon parmak dahi sayamıyor. Haddi hesabı yok. Şimdi gelin hep beraber bizi izleyen kardeşlerimiz beraber söyleyelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan rivayetle men salli aleyye fi kitabin. Bir insan bir kitaba Muhammed yazsa sonra sallallahu aleyhi ve sellem veya Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed yazsa lem tezel el melâiketu testağfiru lehu mâ dâme ismi fî zâlikel kitâb. Benim ismim diyor o kitapta geçtiği sürece melekler de o adama salat etmeye devam ederler diyor. Meleklerin salatine ya Rabbi bunu affeyle. Ya Rabbi bunun işini gücünü düzgün ötle ya Rabbi. Dağınık işlerini toparla ya Rabbi. Meleklerin duasını alırsın. Melekler günah işler mi? İşlemezler. Günahsız ağızdan dua alırsın. Bir insan bir kitaba Muhammed yazdıktan sonra sallallahu aleyhi ve sellem yazması lazım. Yani böyle SAS, AS değil mi? Böyle şeyler doğru değil. Yani bu kitap bütün medreselerde okutulmaya devam ediyor. İmam Rabbani Hazretleri ne? 1000 yılın müceddidi. Efendim her 1000 yılda bir, her 100 yılda bir insanları irşad edecek, onları doğru yola iletecek insanlar geliyor. Hindistan'da metfundur. Allah şefaatine nail eylesin. Bu kitabın peki yıllardır okutulmasının sebebi ne? Baktığınız zaman kitabı açın. Nerede bir Muhammed ismi geçsin? Sallallahu aleyhi ve sellem. Abi 3 satır salavat yazıyor. Hiç üşenmemiş. Ya kitap zaten efendim 2 cilt bir sürü mektup yazmış. Her isim geçtiğinde öyle sas falan yazmıyor. Sa nokta A nokta S kapat parantezi <laughs> böyle değil. A nokta S kapat değil. 2 satır, 3 satır salavatların en tamı, övgülerin en güzeli, salavatların en tamı, en ekmeli senin üzerine olsun ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diye 2-3 satır yazmış. O Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hürmet edince Allah da onun kitabını daim etti. Halen daha Hindistan'da yazmasına rağmen dünyanın her tarafında bu kitap okutuluyor. Demek ki bir insan hakikaten dünyada güzel bir seda bırakmak istiyorsa hem uhrevi hem dünyevi olarak din anlamında Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme saygı duyacak, dine saygı duyacak, Allah'ın yarattıklarına saygı duyacak, dine sahip çıkacak. Çünkü para ile olan saadet insanların ağzında da kalmıyor, sana hayır dua da etmiyorlar. Rockefeller denen adam çok zengin bir adamdı. Öldü gitti, kim tanır şimdi onu? Ama Hindistan'ın en köşesine gittiğin zaman en fakiri de en zengini de İmam Rabbani Hazretleri tanır.
Suudi Arabistan'a gitsen Vahabist de tanır. Niye? En büyük düşmanı çünkü İmam Rabbani Hazretleri. Ve en büyük şehadette düşmanın şehadetidir. Bizim için yeterlidir. İmam-ı Rabbani Hazretleri baş edemezler. Ya Allah-u Teala bir isim hürmetine bak bir kitabı nerelere